Bugün sizlerle Google'da gizemli oyunlara bakacağız. Ama öncelikle abone ve like atarsanız çok sevinirim. Şimdi başlayalım. Eğer Google'a Tic-Tac-Toe yazarsanız oyun çıkıyor. Bakın. Bir el oynayacağım. Beraber oldu arkadaşlar. Burada değişik oyunlar var arkadaşlar. Tic-Tac-Toe. Bir tane gizemli bir şey var. Onu da göstereyim size. Eğer Google'a göktaşı yazarsanız bir tane göktaşlı bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Ama gelmedi bende. Aa, geldi arkadaşlar. Ama çok hızlı gitti. Arkadaşlar Tic-Tac-Toe oyunu oynarsanız aşağıda bir sürü oyunlar oluyor. Oradan oyununuz yoksa Tic-Tac-Toe yazarak diğer başka oyunlar oynayabilirsiniz. Burada emoji atölyesi diye bir yer var. Tıklayalım. Yükleniyor arkadaşlar. Başlayın dedim. Arkadaşlar telefonum yavaş olduğu için çok yavaş açılıyor. Ondan dolayı özür diliyorum. Arkadaşlar çok değişik şeyler çıkıyor.
İsterseniz siz de deneyebilirsiniz. Arkadaşlar rengarenk tilki çıktı. İstediğiniz bir şey varsa onu yapabilirim. Arkadaşlar, farem size görüşürüz diyecek. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.